Smash hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <coughs> Bugün sizlerle beraber Solar Smash oynayacağız. Ya bir kere bir doğru düzgün dur bekle. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu oyunda çoğunuz biliyorsunuz ama ben bilmeyenler için anlatayım. Arkadaşlar bu arada e, bazı seriler gibi bu seriyi de çekeceğiz. Şu an part ikisini çekiyorum. E, açıklama veya başlık kısmına da bakınız. Şimdi burada bazı seçenekler var. Ben de o zamana kadar oynayayım. Gezegen, şut ve güneş sistemi. Güneş sistemine son part üçte bakacağız arkadaşlar. Aha, like falan alırsa. Şimdi sekiz bin altmış beş milyon kişi var. Bu gördüğünüz dünyada. Arkadaşlar bu arada kimsenin bilmediği taktiği söyleyeyim mi? Tam bak işaretleyeceğim şimdi. Tam olarak arkadaşlar bu çizdiğim noktada Türkiye var. Ve burayı patlatmamaya çalışacağız. Hadi bak. Ha. Hadi arkadaşlar kanal kanalımız kaç abone hemen yazalım. yedi değil. Az sonra siz de olursanız sekiz. Şimdi arkadaşlar yüzde doksan dokuzu yok oldu. yedi e, iki yüz kırk dokuz bin kişi yok olmuş. Yani hayattan kopmuş. O, arkadaşlar oyunu çabucak bitirmek istiyorsanız ilk önce mono seçin arkadaşlar. Böyle bir yerden sokun bunları. Bir yerden böyle sokuyorsunuz. Bak üç taneyle bu kadar yarık açıldı. Bir tane daha sok. İnşallah bu deliğe gelmez. Oo. Deliği yok etmemeye çalışacağım arkadaşlar. Hayır. Türkiye'ye girecek. Son anda. Abi son anda. Arkadaşlar şu an herkes öldü. Ya baksanıza şu dünyaya kim yaşar? Şimdi at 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 at. Hızlandıralım arkadaşlar. Biraz hızlandıralım. Şimdi böyle böyle. Hepsini at. Şurada ben.
Bir gezegen, bir gezegen yok edildi arkadaşlar. Şimdi e, bakalım. Şimdi ne olacak? Arkadaşlar bu arada e, şimdi size göstereyim. Şu gördüğünüzde seçenekler var. Seçeneklere girdiğimiz zaman böyle değişik şeyler çıkıyor. Peki siz hiç Selena izlediniz mi veya Selena'daki Hades'i biliyor musunuz? Neredeydi o? Bir Hades. Arkadaşlar şimdi bakın, bu üçüncüyü seçtiniz. En başta ne var biliyor musunuz? Hades. Selena izleyenler bilir arkadaşlar. Ben size şöyle anlatayım. Selena artı Hades eşittir like. Bak, gayet mantıklı. Tabi biraz gözükmediği için. Yani şöyle yazdım arkadaşlar. Selena artı Hades eşittir like. Yani diyorum ki videoya like atın, bir espri yapalım dedik. <laughs> Şimdi arkadaşlar Hades dünyamız burada. Bu dünyayı yok etmek aşırı zor arkadaşlar. Bak şimdi ben bir şey atıyorum. Hemen kaybolup kendisini yeniliyor. O yüzden hemen atın. Ben hızlandım. Böyle. Siz olun, abone olun, like atmayı. Arkadaşlar yaptık. Bye bye. Bye. Evet arkadaşlar böyle oldu. yüzde yirmi sekizi böyle. Attım birkaç tane, bakıyoruz. Delinecek. yüzde iki milyon. Bir saniye. Ha, yenilemedim. Bir dakika. Arkadaşlar son gelenekteki özel görüntü. Görüntü seçmeyeceğim arkadaşlar. Galiba bakmanızı istemem. Şöyle salak salak bir şey. İçinden bir şey çıkıyormuş gibi. Bu sefer de yıldırım yapacağım.
Ne kadar basarsak o kadar gidiyor ve ben yüz kere basacağım. Bastım, nasıl gözüküyor? Oh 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 oh. kırk yedi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şu skora bakın. kırk bir sıfır milyon kişi sıfır ölü. Ve dünyaya bak. Bak sadece şu yıldırımı kullandım. Bir de şu monu kullanıyorum arkadaşlar. Yani ben size şöyle anlatayım. Şöyle bir tane renk seçeyim. Azıcık. Eh, bu güzel. Şimdi arkadaşlar bir şu yıldırımı kullandım. Bir de az olsa az olsa bile bunları kullanıyorum. Bak şu ikisini kullanıyorum ama genelde ya şunu kullanırım ya da bunu. Oğlum bak durdurdum şu an. Burada da gezegenler var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın like atın, abone olun. Ben size o, o, o zaman açıklayayım. Bak şimdi. Bu kırk bir K'lı dünya ve ben sadece daha yüz altmış kullandım. yüz altmış tane yıldırım kullandım. Ve kullanırsam sadece elli sekiz tane elli sekiz tane mom, yani şu gördüğünüz şeyden kullanıyorum sadece. Ve dünyanın haline bak oğlum, daha kırk bir gitti. Neyse oyuna devam arkadaşlar. İnanmıyorsan olanları izle. Yola Campayla Walter bir geliyor. Şimdi yıldırıma bakak. O, bu seneye gider ya. Biraz hızlandırdım bir de. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Birazcık daha hızlanırım. Evet. Atıyorum. Böyle. Arkadaşlar ben yaparım. Size evet, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yok ettik arkadaşlar. Yok ettik arkadaşlar. otuz bir kere yıldırım, on yedi kere dünya çarpışı. Ben size dedim bak. Gördünüz mü? Ben size dedim. Şimdi göstereceğim size. Bak, on yedi kere mor şundan. otuz bir kere yıldırım. Tamam mı? Bir de kara delik otuz dokuz kere açmışım. Bu serimiz bu kadar arkadaşlar. Like at, abone, yapıştır.